Kapının bu şekilde olması lazım. Bu şekilde kapatıyorum her akşam. Ama kapı şu şekilde olmuş. Böyle düşmüş. Şu şekilde gelmiş. Ve içeriye girmiş köpekler ve bu şekilde de telef etmişler. Elim ayağım tutuldu. Bir an böyle bir kendime gelemedim. Çünkü o kadar çok emek veriyorum ki ben bunlara. Oraya sinmiş. Görüyor musun? Şu yan tarafta bak yumurta yeri.
Evet,
Bunu yaklaşık bir hafta önce zaten köpek yakalamıştı. 22 seneden beri defalarca şikayetim vardır belediyeye, her yere ama hiçbir şey yapılmadı maalesef. Bunlar bak bir hafta önce bunu kurtarmıştım köpekten ama kaderi böyleymiş. Bir tane bu tavuğum kalmış. O da görüyorsunuz ne kadar korkmuş. Normalde benden hiç korkmaz, ürkmez.